Ajans dokuz programı sunucumuz Çetin Gürol, Hakkari'de kayyum atanması ile ilgili olarak karşı çıkanlara tepki gösterirken, şehit ve gazilerimizi hatırlatarak terörü destekleyenleri lanetledi. Terör sevicilerine karşı sert tepki gösteren Gürol, şehit ve gazilerimizin evlerine düşen ateşin yıllar geçse de kor halinde olduğunu belirterek, şehit ve gazilerimizin sayesinde rahat rahat yaşadığımızı ifade etti. Gürol, Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'nün ve Mehmetçik Vakfı'nın internet sitelerindeki asker ve polis şehitlerinin fotoğraflarını göstererek terör sevicilerinin bu ailelerden utanmaları gerektiğini söyleyerek sözlerine son verdi.
Şimdi oraya Hakkari'de bir olay var ve hüküm verilmiş. Şimdi kayyum atanmış. Bu hukuki bir mesele. Ama hukuki olmayan bir mesele göstereyim mi? Evet. Kocaeli Emniyet Müdürlüğümüzün sitesi. Bakın bir sürü olay konuşuyoruz. Bir sürü işte yaşama, hayat çok normal gibi geliyor. Ama hayat normal olmayan evler de var. Bakın bu insanların evlerinde hayat normal değil. O insanlar her vefat, yani şehit edildikleri dönemlerde evlerinde o ateş, o kor tekrar harlanıyor. Bakın Volkan Sabas, Bitlis Güroymak on yedi on iki bin on bir'de şehit edildi. Haberiniz var mı? Oraya desteğe giden insanlar, oraya desteğe giden siyasiler. Acaba şu sitedeki kaç tane polisimizin, askerimizin şehit edilen, gazi olanların evine gittiniz? Diğerine geçelim. Evet, bakın burası Mehmetçik Vakfı'nın. Görüyor musunuz? O kadar çok şehidimiz var ki. Bu insanlar, biz burada rahat rahat konuşalım. Siz evlerinize rahat rahat oturun. Diğer iş yerlerinde insanlar rahat rahat otursun diye şehit oldular. Şimdi terör örgütüne destek vereceksiniz. Sonra görevden alınacaksınız. Ondan sonra da bakın bu siyaset üstü bir konu. Hangi siyasi parti olursa olsun. Kim destekliyorsa lanet olsun. Bakın görüyor musunuz? Pırıl pırıl gencecik kardeşlerimiz. Kolu olmayan, bacağı olmayan, gözü olmayan, otobüse bindiğinde kart basamayan, çünkü mayın patlamış, iki kolu olmayan, hatta bazı otobüs şoförleri de hepsini yani tenzih ediyorum ama bazıları da kart basmıyor, niye basmıyor kardeşim dediğinde görmüyor mu kardeşim kolum yok, onun için basamıyorum deyince benim için mi yaralandın, benim için mi şehit oldun veya şehit yakınına aynı bu ifadeleri kullanıyorlar. Gerçekten yazıklar olsun. Onlara yazıklar olsun.
Hakkari'ye desteke gidenlere, P K K'nın uzantılarına destek verenlere yazıklar olsun, lanet olsun. Bir hatırlatayım dedim şehitlerimizi. Bakın tarih tarih artık. O kadar çok fazla ki yirmi binin üstünde şehit vermiş. Biz burada rahat rahat oturalım, programlarımızı yapalım. Sizler iş yerinize, çocuklarınız okula, çocuklarımız okula gitsin diye bu insanlar vatan savunmasında bakın orman yangınları oluyor diye şimdi özel harekat timlerimiz orman bölgelerinde nöbet tutuyorlar.